Mesleğimi icra etmekten gurur duyduğum 12 Aralık Mağazacılık Günümüz kutlu olsun.
Ekip çalışmasının en üst seviyede yaşandığı meslek mağazacılıktır. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
İnsanlara yardımcı olmaktan mutlu oluyorum. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Hayatıma renk katan ekiple çalışmaktan mutluluk duyduğum 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Mağazacılık hayatımıza tecrübe katan en kaliteli meslektir. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Bizler en iyi hizmet için buradayız. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
En iyi hizmetin olduğu yerde her zaman bizler varız. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Sevgiyle, gönülle çalıştığımız mağazacılıkta 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.
Mağaza çalışanları değiliz, güzel bir aileyiz. 12 Aralık Mağazacılar Günümüz kutlu olsun.